Merhaba arkadaşlar, hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ee, bugün yirmi iki Nisan Çarşamba günü e, BİM mağazalarına bir Mayıs'ta gelecek aktüel ürünleri sizlerle paylaşmıştık. Ama aynı zamanda e, sekiz Mayıs'ta da, evet hoş geldiniz. E, Gül anne hoş geldiniz. Suna Hanım, sizler de hoş geldiniz. Sağ olun. E, ben e, size söylemiştim. Ha tamam, haber, haber verebilirsiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar, e, BİM'in arka arkaya böyle, e, katalogları geldi. E, Nisan katalogları geldi. Mayıs katalogları geldi. bir Mayıs kataloğundan sonra bir de, e, sekiz Mayıs Anneler Günü'ne özel çok sayıda ürün var. Biz bunu zaten videosunu sizlerle paylaşmıştık ama sizlerle birlikte daha güzel resimlerle yakından izlemek istedik. Tuğba Hanım hoş geldiniz. Selamlar. Zeynep Şevval Hanım sizlere de hayırlı akşamlar. Yasir Aziz merhaba. Siz de hoş geldiniz. Evet, abonelerimiz, izleyicilerimiz yavaş yavaş geliyorlar. Birazcık daha böyle, e, toplanalım. Ondan sonrasında geçeceğiz. Bahar Hanım merhaba. Siz de hoş geldiniz. sekiz Mayıs ürünleri gerçekten, e, çok güzel ürünler var. Sizlerle teker teker yakından bakacağız. Ve aleykümselam, e, Deniz Hanım merhabalar. Mesela neler var? Tefal ürünleri var. Mutfak ürünleri var. Çeyizlik için düşünen, e, hanımefendilerin de gözü aydın. O zaman da bayağı bir şey gelecek. Sevara Official, siz de hoş geldiniz. Merhaba. Yonca Hanım, e, merhabalar. Hoş geldiniz. Bakalım kaç kişi olmuş? Şu an iki yüz elli beş kişi. Yavaş yavaş geleceklerdir. Gonca Hanım merhaba. Ee, Bahar Hanım, hoş bir seda selam. Rabi, Rabiş Özeras aleykümselam. Muzaffer Ağırman, e, siz de hoş geldiniz Muzaffer Bey. E, bunlar sekiz Mayıs'ta gelmeyecek galiba. Tuğba Hanım teşekkür ederiz. E, ve aleykümselam Hatice Hanım. Cantürk Hanım merhabalar. Serpil Hanım size de merhaba. Anonim kişi iyi akşamlar. E, Nurhayat Hanım hoş geldiniz. Roza Hanım, Reyhan Hanım merhabalar. Oya Hanım ve aleykümselam. Fatma Hanım sizlere de iyi akşamlar. Evet, sayımız yavaş yavaş artıyor. Ee, Elif Hanım iyi akşamlar. Yusufcan Bey merhaba. Simla Toy, Şerife Hanım iyi geceler. Rüzgar merhaba. Ee, Merve Hanım sizler de yetiştiniz. İyi yaptınız. Evet, Engin Kılıç, bunlar sekiz Mayıs ürünleri doğrudur. İyi akşamlar Tümay Köseoğlu. Halime Hanım size de merhaba. Yeter Hanım hoş geldiniz. Hilal Hanım teşekkür ederiz. Sizler de iyi ki varsınız. Nergiz Hanım merhabalar. Rifai Özer ve aleykümselam. Zeynep Hanım birazdan başlıyoruz. Melike Hanım birazdan başlıyoruz ve aleykümselam. Evet. Sizleri, e, daha fazla, sizleri daha fazla bekletmeyelim. Başlayalım. Suna Hanım, e, Gülen'le burada mısınız? Başlıyoruz. Şimdi, e, değerli arkadaşlar, e, sizlerle birlikte başlayalım. Evet, şuradan şöyle, e, en baştaki üründen başlayalım. Tamam.
Şu alt tarafta Anneler Günü'ne özel yazısı geliyor. Sizin sohbetinizin olduğu yerde. Tamam, orada bir ürün koymadım. Sağ taraftaki ürünleri birlikte bakalım. Şimdi sekiz Mayıs Anneler Günü'ne özel gerçekten annelerimiz için, elleri öpülesi annelerimiz için çok güzel ürünler geliyorlar. Ee, bunları söyleyelim. Daha çok aslında bu yayını anneler kadar evlatların da takip etmesi bizim en büyük temennimiz. Kütahya Porselen'den altın yaldızlı rölyefli kırk sekiz parça yemek takımı gelecek. on iki tane servis tabağı, on iki tane de çukur tabağı üç yüz otuz dokuz liraya sizlerin olabilir. Lava'dan döküm karnıyarık tenceresi geçtiğimiz haftalarda vardı. E, tavası falan gelmişti. Bu da karnıyarık tenceresi geliyor. Bu da yüz altmış dokuz lira ama sanki bu biraz pahalı gibi geldi bana. Luminarc, evet Luminarc A yüz bire geliyordu. BİM de artık Luminarc getirmeye başlamış ve gerçekten A yüz birde biraz daha böyle düz renkleri var diye Luminarc'ın. Burada da biraz daha, e, burada da biraz daha, e, açık böyle çiçekli, e, desenleri var. on sekiz parçalık yemek takımı yüz yirmi dokuz lira. Bu arada yorum yazan arkadaşlar hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Ben bu akşam yorumlara fazla, e, dalıp da, e, şey yapmayacağım. Hani dikkat de dağıtmayacağım. Yayını da fazla uzatmayacağım. E, yeni gelen arkadaşlar hepiniz, e, hoş geldiniz. E, kıdemli abonelerimiz var. Onlar yeni gelen arkadaşları karşılayabilir benim yerime. Şimdiden teşekkürler. on sekiz parça yemek seti var Luminarc'tan yüz yirmi dokuz lira. Chefs markasından, e, ikili tava seti gelecek. Birisi yirmi, birisi yirmi altı santim. Tabii arkadaşlar bunlar granit efektli. Yani tam olarak granit diyemiyoruz bunlara. O açıdan fiyatları da uygun. Mesela şimdi Karaca'da bir tava granit diyebiliriz ama bunlar granit efektli, böyle yanmaz yapışmaz tarzında. otuz altı doksan beşte iki tavanın fiyatı. Kumtel'den cam set üstü ocak geliyor. Özellikle, e, çeyizlik düşüren hanımefendiler bu iki ürünü kaçırmamalarını tavsiye ederim. Cam set üstü, e, ocak var. E, dört gözü gazlı. Bunlarda kurulum ücretsiz oluyor belli bir kilometreye kadar. E, ve siyah olduğu için tek dezavantajı çok fazla böyle hani toz gösteriyor. Bir şey üzerine, e, çorba morba süt dökülünce hemen belli ediyor kendini. üç yüz yirmi dokuz lira. Kumtel'den otuz iki litrelik mini fırın da gelecek sekiz Mayıs'ta Anneler Günü'ne özel ürünler yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Devam ediyoruz. E, Tefal'den blender set. Tefal'den, e, blender set geliyor. yedi yüz, yedi yüz mililitre doğrayıcı haznesi, dokuz yüz mililitre de karıştırma haznesi var. yüz doksan dokuz lira gördüğünüz ürün. Tefal gerçekten, e, sağlamdır. E, böyle evladiyelik ürün derler ya. Sizler daha iyi bilirsiniz hanımefendiler. O şekilde. Tefal'in tavası var. Cook and Clean tava yirmi dört santimlik elli dokuz doksan. Bir abonemiz vardı. Az önce bir yoruma yazmıştı. Gitmiş tavayı bulamamış. Hatta eşiyle de tartışmış. E, üzüntüsünü yorumlarda bize, e, söylemişti. E, Adeviye Benli. Adeviye Hanım, Tefal tava sekiz Mayıs'ta da yine geliyor. Lütfen bu kez kaçırmayın.
Evet, e, değerli hanımefendiler, bu ürünü de şiddetle tavsiye ediyorum. Tefal'in manuel rondosu, hani el blender var ya, A yüz bir BİM'de, Carrefour'da e, yani yirmi lira yirmi beş liralık ürün Tefal'de yetmiş lira. Evet, ama Tefal kalitesidir ve garantili bir üründür. Parçalarını da rahatça bulabilirsiniz. altmış dokuz doksan bunun fiyatı. Ben küsuratları yuvarlayayım. Yani böyle mesela yetmiş lira diyeyim. Zenker kek kalıpları daha önce de gelmişti. yirmi altı santim kelepçeli çift taban, on ikili de muffin kalıbı var. Bunun da fiyatı kırk T L. Şimdi Lava'nın kulplu ızgara tavası. Lava deyince ilk resimlerde vardı. Kırmızı bir karnıyarık tenceresi vardı yüz altmış dokuz liraya. Aynı markanın, bunlar döküm demir e, işiyle daha çok böyle hani uğraşıyor. Lava bu tarz tencere ve tavalar yapıyor. E, bu da arkadaşlar elli dokuz doksanda bunun fiyatı. Şoka da gelmişti. Şoka da gelmişti bu ürün. Daha sonra pratik termos bardaklı filtre kahve. Yıkanabilir filtre. Arkadaşlar filtre kahve makinesi almayı düşünenler, bu işin e, püf noktası, bu ürünlerin püf noktası yıkanabilir filtreli olması. Eğer öyle olmazsa sürekli kağıt filtre almanız gerekiyor. E, o da bir e, maddi bir külfeti var. E, sürekli o kahve e, filtresini yenilemeniz böyle tek kullanımlık oluyor çünkü. doksan dokuz doksanda bunun fiyatı. Mehtap'tan tava geliyor arkadaşlar. yirmi altı santimetre çapında, e, çizilme aşınmaya karşı direnci arttırılmış granit efektli dış kaplaması var. Bakalım kaç kişi varmış? beş yüz altmış beş kişi yayınımızı izliyor. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi otuz dokuz doksan Mehtap'ın bu tavası var. Bir de Mehtap'tan derin tencere var. yirmi iki santimetre genişliğinde. Gerçekten bunun ben desenini çok beğendim ve Mehtap tencereleri öyle çok, e, sık gelen tencereler değildir. Mesela Şok Market'e hep Kumsal markası gelir. E, Mehtap da, e, genelde böyle, e, seyrek gelir. elli dokuz doksanda bunun fiyatı var. Mehtap'tan karnıyarık tenceresi de var. yirmi altı santimetre genişliğinde. Deseni gerçekten güzel değil mi? Ama bu da granit efektli dış kaplaması. Yani tam bir granit diyemiyoruz, Karaca'da olduğu gibi. Ama yine de bence sağlamdır. Çünkü Mehtap kalitesi de, e, öyle çok kötü bir marka olmadığını düşünüyorum. altmış dokuz doksan. on dört doksanda arkadaşlar bardaklı başucu sürahisi var. üç farklı rengi var. E, vallahi üç rengi de güzel sanki. Şimdi Paşabahçe'den üç katlı, e, cam villa patiseri saklama kabı. E, bu ürün de birçok şey koyabilirsiniz içine. Şekerlemelerinizi koyabilirsiniz. Kurabiye koyabilirsiniz. Ne isterseniz. yirmi iki doksan bunun fiyatı. E, Paşabahçe bistro sürahi var. Bu sürahinin biraz daha böyle farklı dikdörtgen tarzında olanı birçoğumuzun evinde vardır. Bu biraz daha böyle altı, e, tombul ve fazla bir hacm, hacmi olan bir ürün. Bu da on bir doksan.
Paşabahçe kapaklı kristalin şekerlik. E, tabii şimdi şekerlikler de e, şu zamanlarda lazım. İsterseniz e, çayın yanına koyabilirsiniz. İsterseniz bayram için bayram için e, hazırlıklarınızı da yapabilirsiniz şimdiden. Ramazan'ın başlamasına sayılı günler kaldı. Şimdiden e, bütün abonelerimize, izleyicilerimize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Değerli arkadaşlar, Ramazan'da da sizlere yine videolarımız olacak. Aktüel ürün videolarımız olacak. Ramazan'da iftar sonrasında veya sahur vaktine doğru saatlerde esnemeler yapılabilir. Ama, ama <laughs> ben sadece şunu düşünüyorum. E, gıda ürünlerini, böyle güzel güzel gıda ürünlerinin sunumunu yaparken e, acaba nasıl dayanacağım onu da bilemiyorum. on dört doksan şekerlik arkadaşlar. Lav'dan kulplu çay bardağı altılı olarak satılıyor. Bu da e, altı tanesi on dört doksan. Yine Lav markasının kapaklı saklama kabı gelecek. Bunun e, böyle kapak renkleri farklı farklı olanları var. üç yüz on beş cc hacminde kahvaltılıkları koymak için gerçekten güzel bir seçenek oluyor. üç buçuk lira. Rakle, evet, rakleler yine basmış BİM ma- mağazalarını sekiz Mayıs'ta on iki parça çay seti gelecek. Çeyizlikçi hanımefendiler bunu da değerlendirebilirler. altı tane cam bardak, altı tane de çay tabağı boyalı otuz dokuz doksan. Ama, ama bunlar makinede yıkanabiliyor mu? Tam emin değilim. Değerli abonelerimiz, hanımefendiler, bu rakleler makinede yıkanıyor mu? Lütfen buradan yazabilirseniz sevinirim. Yine rakle serisinden üçlü kısa su bardağı, dekorlu cam bardak on dört doksan. Yer, e, desenleri falan güzel. Ben rakle serilerini beğeniyorum ama kullanışlı olur mu olmaz mı bilemiyorum. Evet, e, Bahar Hanım demiş ki dayanmak için tutuyorsun herhalde oradan, açın halinden anlarsınız ha. Evet, e, herhalde bu cevabın üstüne çok fazla bir e, yorum yapamam. Teşekkür ederiz Bahar Hanım. Suna Hanım yok, e, yıkanmıyor demiş. O zaman renkleri atıyorsa zor arkadaşlar bu. Rakle üçlü ayaklı su bardağı, dekorlu cam bardak. Bu da yirmi dört doksan. Altılı poşet kapama klipsi. E, bunu da ben ilk defa gördüm. Hani BİM mağazalarında çok sık gelen bir ürün değil herhalde. Farklı renk seçenekleri var. Böyle mandal gibi bir şey ama poşet kapama klipsiymiş. üç buçuk lira altı tanesi. Güral Porselen'den ikili kupa seti de geliyor arkadaşlar. E, altı farklı desen var. Gerçekten güzel desenler de var. E, her biri, yani iki tanesi özür diliyorum, on yedi doksan. Dilimli büyük kayık tabak, e, paslanmaz çelikten dokuz doksan beş. Bir de bunun küçüğü var değerli dostlar. E, bu da yedi doksan beş. Jabra Elite tam kablosuz kulaklık titanyum siyah. Ee, arkadaşlar bu profesyonel bir kulaklık. Böyle bildiğimiz direkt e, Bluetooth kulaklıklar gibi değil. O açıdan fiyatı da biraz daha pahalı. dört yüz doksan dokuz lira. Büyük haşere öldürücü seksen dokuz lira. Bunun küçüğü de var. Birazdan onu da göstereceğim. Bu biraz daha böyle, e, geniş alanlarda kullanım için. E, peki neden artık getiriyorlar? Yaz geldi. Hepimiz evdeyiz. Dışarıya çıkamıyoruz. E, sivrisineklere de e, tabii e, böyle gidecek e, insan lazım. <laughs> O açıdan arkadaşlar evlerimize sivrisinekler geldiğinde bu cihazları kullanabiliriz. Intenso taşınabilir şarj aleti on bin amperlik. on bin amper e, nedir arkadaşlar? Ortalama bir akıllı telefonun bataryası üç bin amper, üç bin beş yüz amperdir. Yani akıllı telefonunuzu çok rahat bir şekilde iki kez şarj eder. Üçüncü turda da yüzde elliden fazlasını şarj edebilir. altmış dokuz doksan bunun fiyatı var. Aksesuar ve e, takı dolabı var arkadaşlar. otuz iki tane kolye askısı, otuz altı tane küpe askısı, kırk dokuz tane de kapasiteli yüzük cebi varmış. E, valla yüz yirmi dokuz lira. Herhalde bir bayanın bu kadar fazla otuz iki tane kolyesi, otuz altı tane küpesi, kırk dokuz tane de yüzük <laughs> dol-, doldurabilir mi? Ne diyorsunuz? Evet, sinek ve haşere öldürücü cihaz. Şimdi arkadaşlar az önce vardı ya, az önce vardı ya, Mert Yılmaz Dijitsu geliyor mu demiş de arkadaşlar şöyle yapacağım. Yayının sonunda sorularınızı alacağım. Tamam mı? Yayının sonunda sorularınızı alacağım. Lütfen bekleyin. Yayın sonunda sizlere cevap vereceğim. Olur mu? Şimdi sinek ve haşere öldürücü cihaz, sivrisinek, böcek, sinek, yaban arısı falan yok ediyor. beş watt gücünde, az öncekinin daha küçük. Ev kullanımı elli dokuz doksan. Katlanır masa, bunun, e, çarşamba günü yani bugün desenlisi gelmişti. Bu da düz renkli olanı yetmiş beş lira. Rattan görünümlü sandalye güneş ışınlarına karşı korumalıymış. elli dokuz doksan, bunu işte balkonda, bahçede kullanabilirsiniz. Dekoratif duvar aynası yedi santim aynalı kenarı, hem yatay hem dikey kullanım. Ben bu ürünü çok fazla, e, görmedim. Bu da çok seyrek gelen, e, ürünlerden birisi. Tefal buharlı ütü. Şimdi elektrikli ev aletlerine geçtik. Burada da güzel ürünler var. E, buharlı ütü yüz kırk gram şok buhar ama Tefal'in bu biraz daha normal böyle düz bir serisi. E, yüz doksan dokuz lira. Heyfer dik durabilen süpürge, ses seviyesi yetmiş dokuz desibel, fena değil. Toz torbasız kullanım. Ayrıca bu ürünün güzel bir tarafı değerli arkadaşlar, böyle el süpürgesi gibi de kullanabiliyorsunuz. E, masanın üstünden filan ekmek kırıntılarını almak için. Kutulu nakışlı peçete, kutulu nakışlı peçete. Kutuda üç tane, e, peçete var. kırka yetmiş santim olmak üzere nakışlı kurdelalı bir şekilde. E, üç havlunun ikisi aynı renkte, bir tanesi farklı renkte, on iki doksan. Soley'den çift kişilik nevresim takımı da gelecek. sekiz Mayıs Anneler Günü'ne özel katalogda doksan dokuz doksanda bunun fiyatı. Rattan görünümlü tabure. Az önce sandalyesi vardı. E, bu da rattan görünümlü taburesi, e, arkadaşlar dokuz doksan beş bunun fiyatı. Pilsan'dan ayaklı basketbol potası, çocukların evde sıkıldığı, daraldığı şu günlerde, e, size sardığı, telefonlarınızı, e, almaya çalıştığı şu günlerde bu tarz oyuncaklar bence güzel olabilir, stresini atabilir. Ne diyorsunuz değerli arkadaşlar? E, evde çocuklarınızla eğlenebiliyor musunuz? E, telefona, televizyona, tablete karşı böyle bir ilgileri oluyor mu? Anne telefonunu ver diyen, e, çocuklarınız var mı? Ne diyorsunuz?
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, oyuncak, oyuncak şato yirmi dokuz doksan. Ee, kız çocukları böyle bu tarz oyuncaklara bay-, bayılıyorlar. Güzeldir bu oyun, bu tarz oyuncaklar. Ee, yirmi dokuz doksan. Evet, e, evet var demişler. Aa, bir, henüz çocuğumuz yok, o yüzden bilmiyoruz demişler. Şimdiden e, Merve Hanım, e, umarız sağlıklı, sıhhatli bir şekilde tez zamanda kucağınıza alırsınız yavrunuzu. Eğitici dev yer puzzle'ı, e, farklı farklı böyle, e, temalar var. on dört doksan arkadaşlar. İkili inşaat kamyon seti var. Bunlar da, e, aslında biraz daha böyle dışarıda oynamaları için çocukların toz, toprak, böyle kum, toprak alıp kamyona falan koyuyorlar ama evde de olabilir. on yedi doksan. Evet Gül Hanım, Gül Hanım, e, ben sizi gördüm. Diğer bütün abone-, abonelerimizi de gördüm de bu kez sohbetlere en son kısım var ya, e, videonun sonunda, e, yer, yer vereceğim. Orada sorularınız varsa, e, alacağım. O açıdan sohbet kısmına girince hem video uzuyor hem de, e, vakit çok fazla uzuyor o açıdan. Yoksa sizi her zaman görüyorum. Teşekkür ederim desteğiniz için. Damla Yayın Evi'nden Değerler Okyanusu çocuk kitapları. on farklı çeşit kitap var. Mesela kitap da olabilir. Hep oyuncak değil. E, kitaplarla da dikkatini dağıtabilirsiniz çocuklarınızın. bir buçuk T L arkadaşlar. Kitabın tanesi bir buçuk lira. Düş Yeri yayınlarından aktivite kitapları var. E, dört çeşit ve stickerlı. Stickerlı olması, yani yapışkanlı olması gerçekten güzel. Çünkü çocukları motive etmek için, e, bu tarz küçük hediyeler, hediyecikler işe yarayabilir. üç doksan beş. Tefal'den buhar kazanlı ütü de gelecek arkadaşlar. Bakın bu az öncekinin böyle biraz daha, e, büyük abisi diyebiliriz. altı yüz kırk dokuz lira. Hatta tanıtırken kireç avcısı demişler. Durilium Air Glide taban, yani yanmaz yapışmaz bir taban, e, varmış. Soleil'den çift kişiliğini göstermiştik. Bir de tek kişilik nevresim takımı var. yüzde yüz pamuk yetmiş dokuz doksan. Casilda Home, BİM'e ve A yüz bire sürekli gelen ev tekstili markalarından birisidir. Üçlü havlu seti var. elliye doksan normal el yüz havlusu. üç tane el yüz havlusu on dokuz doksan. Pijama takımı var. Hanımefendiler için artık yaz geldi. Böyle polarlı, peluşlu pijama takımları, termal içlikler bir anda gitti. Neler geldi arkadaşlar? Kısa kollu, e, ve, e, böyle ince, penye, güzel pijamalar geldi bayanlar için yirmi dokuz doksan beş. Capri taytlar geldi yine hanımefendiler için. Bunun da bedenleri var. Bunlar da on dört doksan. Artık yazın geldiğini ürünlerden de anlıyorsunuz. Simli şal, e, hanımefendiler için dört farklı renkte on iki doksan. Gezer çapraz terlik kadınlar için. Bunlar da on dokuz doksan. Güzel yani, gezer kalitesine göre bu tarz, e, fiyatlar bence iyi.
S M Comfort'tan sandalet bayanlar için. Ben şunu anlamıyorum. Şimdi otuz yedi otuz dokuz numara diyor. Arkadaşlar, değerli hanımefendiler, sizlerin arasında da otuz altı ya da kırk giyen, e, bayan yok mudur? Vardır. otuz yedi otuz dokuz numara neden getirir? Normalde, e, asorti dediğimiz, e, bayan terlikleri otuz altıdan başlar, kırka kadar devam eder. Anlamıyorum neden öyle oldu. yirmi dokuz doksanda mesela, e, sandaletlerin fiyatı. S M, S M'den, e, erkek terliği de var. S M'den erkek terliği de var. on dokuz doksanda bunun fiyatı arkadaşlar. Mesela erkeklerde kırk kırk dört numara tam numarası geliyor. E, yine kadınlar için ayakkabı otuz yedi kırk numara aralığında otuz dokuz doksan fiyatı. Gondol ayakkabı yine bayanlar için, e, güzel renkler aslında. İçini böyle pembe yapmışlar. Bu da otuz yedi otuz dokuz numara. on dokuz doksan. Masa örtüsü Dekorista yüz kırka yüz kırk santim ölçülerinde dokuz doksan beş. E, Swarovski taşlı kadın kolyesi. Bu da otuz iki elli arkadaşlar. Evet, bu, e, son ürünümüzdü. Sizlerle birlikte, e, arkadaşlar bugün Anneler Günü'ne, sekiz Mayıs Anneler Günü için BİM'de neler var onlara hep birlikte baktık. Evet, şimdi değerli dostlar, e, sizlerin, sizlerin soracağı sorular varsa, e, cevaplayabilirim. Ve beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Bakın şu an yayında beş yüz elli beş kişi var ama sadece altmış iki kişi beğenmiş. Evet arkadaşlar, e, beş yüz elli yedi kişi var. altmış iki kişi sadece beğenmiş. Beğenileri unutmayalım lütfen. Ve beğendikten sonra da sizlerden. Şimdi Mert Yılmaz Dijitsu elli beş gelecek mi demişsiniz de Dijitsu bugün gelmesi lazımdı. Dijitsu televizyon, e, geldi. Biz onun videosunu yapmıştık. Evet, şimdiden anneler gününüz kutlu olsun demiş. Evet, yani, e, biz de şimdiden değerli annelerimizin anneler gününü kutluyoruz ama, e, daha var. O zaman da kanalımızda ayrıca bir gönderi de yapacağız. Videolarımızda güzel bir, e, te-, tematik içerikler de hazırlayacağız. Biliyorsunuz, e, koronavirüsünde falan bunu yapmıştık. Annelerimiz için de güzel bir sürprizimiz olacak videolarımızın başında. Evet, e, teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Sizi beğenmeden olmaz demişler. Ben teşekkür ederim Suna Hanım. E, Gülendim çok teşekkürler. E, Yağmur Hanım sağ olun. Sizler de harikasınız. Evet. Merve Aslan nerelisin oradan buradan demiş. Arkadaşlar ben, e, Balıkesirliyim. Daha önce videolarda da, e, bunu, e, sormuştunuz. Bunu da, e, belirtmiştim. Var mıdır ürünlerle ilgili, aktüel ürünlerle ilgili bir, e, sorunuz? Kanalımızda bunun sekiz Mayıs'ın videosunu yapmıştık. Aktüel ürünlerin tek tek videosunu, ama onda çözünürlük tam istediğimiz gibi olmamıştı. Bunda biraz daha, e, güzel, bunda biraz daha güzel görseller vardı. O açıdan sizlerle paylaşmak istedik. Hilal Hanım, buradan istediklerimizi yazsak ürünler gelir mi? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu soru, e, güzel bir soru.
Daha öncesinde sürekli bunu tecrübe ettik. Ee, bizler YouTube'un indirim, kampanya, aktüel ürünler alanında en çok etkileşim alan ve de izlenen e, ilk iki kanalından birisiyiz. E, çoğu zaman da ilk kanalıyız diyebiliriz. İzlemelerimizin sayılarına bakınca bunu görebilirsiniz. Çoğu zaman oldu. E, ço- çoğu zaman oldu. Ne oldu? Mesela abonelerimiz dedi şu da gelsin, bu da gelsin. Bir baktık iki hafta sonra geldiler. Ben eminim ki A yüz bir, Şok ve BİM e, mağazalarının ürünlerle ilgili sorumlu departman yöneticileri yorumları ve e, bu kanalı izliyorlar ve yetkililer de müşteri hassasiyetlerini dikkate alıyorlar. Buraya yazılanlar e, ve mucizevi bir şekilde iki hafta sonra, belki üç hafta sonra geldiler. Bence yazmakta fayda var. Talep ettiğiniz ürünleri yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Evet Suna Hanım, ne diyorsunuz? Bizim kanalımızı izleyen arkadaşlarım var. Ne kadar güzel. Suna Hanım, arkadaşlarınıza, e, arkadaşlarınıza selamlar olsun. Teşekkür ederiz. Evet. Değerli dostlar, e, ben yayınımıza katıldığınız için hepinize e, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ürünleri sizlerle birlikte baktık. Beğeni sayımız da yüz beş olmuş. Sağ olun. E, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutma, unutmayın. E, çok teşekkür ederiz. Şimdiden evet, Sessiz Çığlık da hatırlattı. Şimdiden değerli arkadaşlar hepinize e, mutlu ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, Ramazan'da da yine birlikteyiz ama tek temennimiz bir an önce e, şu e, virüs belasından kurtulup yeniden böyle güzel, kalabalık, şen, neşeli sofralarda buluşmak ve de Ramazan'a e, tertemiz, böyle işte maskesiz, birbirimizden kaçmadan sevgiyle kucaklaşarak girmek olsun. Evet, e, Gülbahçe hanımefendiye ben de burada katılıyorum. Gülen'le e, beğenin, emek var demiş. E, ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, çok sağ olun değerli dostlar. Beni yalnız bırakmadınız bu akşam. Yine yeni güzel videolarda e, birlikte yer almak dileğiyle. Sağ olun Can Türk Hanım. Evet, e, Gönül Hanım, taş desenli masanın biraz büyüğünü getirseniz memnun olurum. Valla bunları yöneticiler, market yöneticileri bakarlar. E, onlar e, oradan e, takip ederler diye düşünüyorum. Evet değerli dostlar, hepinize mutlu akşamlar, e, hayırlı geceler. Videomuzu beğenmeyi ve de altına yorum yazmayı sakın sakın unutmayın. E, bizi takipte kalmayı da ihmal etmeyin. Ara ara kanalımıza uğrayın. Akşamları yeni videolarımız oluyor. Bir çay için devam edin. Evet, görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Yayını burada sonlandırıyorum.